Elif, telefonumu gördün mü anneciğim? Görmedin mi? Allah Allah, telefonumu bulamıyorum ya. Nerede olabilir acaba ya? Seninki burada. Benim telefonum nerede anneciğim ya? Az önce elimdeydi. Nereye koydum? Şimdi bulamıyorum. Of. Aa, işte buradaymış. Tamam tamam, buldum anneciğim telefonumu. Ay, kaybettim zannettim anneciğim telefonumu. Ay. Niye kapalı bu? <gasps> Elif! Telefonum kırılmış. Anneciğim sen mi kırdın bu telefonu? Ay Elif, inanmıyorum. Telefonum nasıl kırılmış? Kim kırdı anneciğim bunu? Sen mi kırdın? Sen mi kırdın anneciğim?
Evet.
Doğruyu söyle.
Evet.
Nasıl kırdın Elif bunu?
Ben
Ay Elif, ne yapıyorsun? Elif sen kırmamışsındır. Hayır, sen böyle bir şey yapmazsın. Kim kırdı bu telefonu acaba Elif?
Ben.
Ben mi? Ya ne diyorsun Elif ya? Ben nasıl kırayım kendi telefonumu ya? Niye kırayım? Ya Elif sen kırmadıysan, ben kırmadıysam. Örümcek adam mı kırdı yoksa?
Evet, örümcek adam.
Örümcek adam mı kırdı Elif bunu? Ya inanmıyorum, şaka gibi. Nerede bu ya? Gel onu bulalım. Gel anneciğim. Aç telefonu da.
Örümcek adam.
Örümcek adam. Neredesin?
Neredesin?
Örümcek adam, Elif'in odasında mısın? İşte buradasın. Örümcek adam, bu telefonumu niye kırdın? Kesin sen kırdın değil mi bunu? Elif kırmadı, ben kırmadım. Kesin sen kırdın. Ya ben kırdım evet, birazcık oynuyordum. Elimden düştü, kırıldı. Sonra da oraya saklamıştım. Buldunuz mu onu ya? Ya buldunuz mu ne demek ya? İnanmıyorum sana. Telefonumu kırmışsın ya. Daha yeni almıştım ben bu telefonu. Ne yapacağız şimdi? Elif, biz bu örümcek adama bir ceza vermemiz lazım anneciğim. Tamam mı? Ne yapalım? Ne yapalım?
Hapiste.
Hapse atalım değil mi anneciğim ya? Örümcek adam, seni hapse atacağız. Hiç kusura bakma. Telefonumu nasıl kırdın ya? İnanamıyorum. Şaka gibi, şuna bak ya. Parçalamışsın bir de saklamışsın. Çok ayıp. Sana hiç yakıştıramadım örümcek adam. Gel buraya, seni çabuk hapse atacağız. Gel Elif. Gel buraya örümcek adam. Gel peşimden. Gel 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 gel. Geç bakalım şuraya. Hı? Seni hapse atıyoruz şimdi. Hiç kusura bakma. Bak parmaklıklar nasıl iniyor. Hı, kal bakalım orada, tamam mı? Çek cezanı. Benim telefonumu kırmak neymiş göreceksin sen şimdi. Kal bakalım orada 3-5 saat. Ne oldu Elif abla? Niye ağlıyorsun sen? Elif abla ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Sen beni mi istiyorsun Elif ablacığım? Tamam. O zaman ne yapalım? Hadi beni kaydır, tamam mı Elif abla? Kaydıraktan orada yeşil kaydırak var, turuncu kaydırak var, salıncak var. Beni kaydıraktan kaydır o zaman, tamam mı? Hadi gidelim. Hadi yürü. Ben yeşil kaydırağa çıkmak istiyorum. Hadi gidelim. Gel. Gel Elif abla. Hadi bakalım. Beni kaydır. Çok güzel kaydır, tamam mı? Ama çok hızlı atma bak, ben korkarım, tamam mı Elif abla? Beni çok hızlı atma ama, tamam mı? Korkarım ben. Tamam mı? Yavaş yavaş kaydır beni. Hadi bakalım. Çık bakalım basamakları. Düşürme beni Elif abla. Sıkı sıkı sarıl bana, tamam mı Elif abla? Ben çok korkuyorum. Çok yükseğe çıktık Elif abla. Hadi yeşil kaydıraktan kaydır beni. Hayır, ben sarıdan kaymak istemiyorum. Ne yapıyorsun ya Elif abla? Ay ne yapıyorsun? Atıyor beni. Ay Elif abla ne yaptın ya? Aha, düştüm ya. Ne yapıyorsun Elif abla? Elif ablam da geliyor. Elif abla. Elif abla beni niye öyle bırakıyorsun ya? Ama ben çok korkuyorum dedim sana. Ve ben yeşilden kaymak istiyorum. O biraz daha yavaş. Bu çok dik, baksana ya. Salla istiyorsan beni. Salla da birazcık kendime geleyim ben. Çok korktum ben orada. Sarı kaydıraktan korktum. Şimdi bu kesin burada beni çok hızlı sallayacak. Hadi salla beni. Salla Elif ablacığım. Salla. Ay ne yapıyorsun Elif abla? Çok hızlı sallıyorsun. Elif abla ne yapıyorsun ya? Biraz yavaş. Ne yapıyorsun Elif abla ya? Düşeceğim şimdi, düşeceğim. Ne yapıyorsun Elif abla? Evet, tut. Tut beni. Ay bak bak bak, hızlanacak ya. Hareketlere bak, ne yapıyorsun Elif ablacığım? Beni yavaş salla ya, ne yapıyorsun ya? Düşeceğim diyorum. Çok hızlı sallıyorsun ama ben beni hızlı salla istemiyorum. Yavaş salla Elif abla, çok korkuyorum. Ay başım dönüyor. Bir şeyler oluyor Elif abla bana. Durdur beni ya. Durdur, istemiyorum ben. İstemiyorum. Aa, bırak beni ya. Ne yapıyorsun Elif abla sen ya? Çok hızlı sallıyorsun beni. Bak bak ne yapıyor. Sen beni yeşil kaydıraktan kaydır, tamam mı Elif abla? Hadi kaydır beni. Yeşil kaydırağa götür. İstemiyorum ben. Salıncağı da istemiyorum. Evet, yeşil kaydırak. Hadi gidelim. Sıkı sıkı tut beni. Beni yine sarı kaydıraktan atma. O çok dik, tamam mı Elif abla? Çok korkuyorum ben. Yavaş. Dikkatli. Dikkatli. Önüne bak ya, düşüreceksin şimdi sen beni. Dikkatli dikkatli, tamam mı? Hadi. Heh, evet evet, yeşil kaydırak. Beraber mi? İyi, aferin. Oh, beni buradan atmayacak. Evet, beraber. Hadi kayalım. Hadi bakalım. Ya yine attın beni Elif abla, ne yapıyorsun ya? Bak ya. Of, istemiyorum ya. Bu ne ya? Of. <laughs> Kafam acıdı. Elif abla ne yapıyorsun sen ya? Kafam acıdı ya Elif abla ya. Git ya, bir de öpüyorsun. Ben gidiyorum ya. Oh.
Gel bakalım. Gel, bunları patlatacağız. Bir sürü su balonlarımız var, renkli renkli. Patlatacağız, tamam mı?
Evet.
Ama dur, ben de çekeceğim. At bakalım. Dur Elif, görmüyorum seni. At anneciğim. <laughs> Aa, patladı bir tanesi. Hadi bakalım. Al diğerini. Pembe mi aldın yine?
Evet.
At bakalım. At. Görmüyorum. At. Hoppa, o da patladı. Eğleniyor musun? Hadi bakalım. Şimdi ne renk alıyorsun? Mor. Evet, hadi bakalım. Hadi at. At bakalım. At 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 at. At anneciğim. O da patladı ya. Elif, hepsini patlatıyorsun. Aferin sana. Hadi iki tane mi atacaksın? İki tane mi alıyorsun anneciğim?
Bu.
O ne renk?
Mavi.
Mavi, blue. At bakalım. At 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 at. O da gitti. Hadi bakalım. Şimdi ne renk? Ne renk Elif o?
Turuncu.
Turuncu. At bakalım. At anneciğim. Hadi. Dur.
Turuncu.
Hadi at bakalım. At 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 at. O da patladı. Aferin sana ya. Sonra balonları oradan toplarız, tamam mı? 3, 5 tane kaldı. Hadi bakalım. Şimdi ne renk atıyorsun?
Yeşil.
Yeşil. At bakalım hadi. At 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 anneciğim, at. Hop, o da patladı. Hadi bakalım. Kaç tane kaldı? 4 tane kaldı. Şimdi ne renk atıyorsun Elif?
Sarı.
Sarı. At bakalım. At anneciğim. Dur şu ipi çekelim. At bakalım. At anneciğim. At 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 at. O da patladı Elif. <laughs> Hadi bakalım, son 3 tane kaldı. Hadi al bakalım onları da. Şimdi ne renk atıyorsun?
Turuncu.
Turuncu. O da kocamanmış Elif ya. Değil mi?
Evet, çıktın mı?
Evet, kocaman. At bakalım. At hadi, çekeceğim ben. Oo, o da nasıl patladı ya Elif.
Bam!
Bam dedi değil mi Elif? Hadi son iki tane kaldı. Hadi bakalım onları da al.
Bam!
Bam dedi Elif. Hadi. Al bakalım. İkisini birlikte mi atacaksın? Hadi at bakalım. Son iki taneyi aynı anda atıyor Elif. Bakalım neler olacak. Hadi çekiyorum ben. Ay! Elif baksana ya, aşağısı nasıl oldu. Her yer ıslandı Elif.
Bir daha.
Görüyor musun?
Bir daha.
Bir daha mı?
Evet.
Ama bitti ki. Hadi bay bay de bize. Eğlendin mi sen? Eğlendin mi Elif?
Ba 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 ba.
Bay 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 arkadaşlar.
Ba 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 ba.